Delice Bir Selcan kanalından hepinize merhabalar. Bugün sizlere çok sevdiğim bir tarifin farklı bir yorumuyla geldim. Ben Selanik gevreğini çok severim ama bu sefer un yerine nohut unu kullanarak yaptım. Tamamen sağlıklı, özellikle Karatay diyetine tamamen uyumlu. Buyurun tarifimize geçelim. Öncelikle şöyle derince karıştırma kabımızı alıyoruz, hazır ediyoruz. Ve bunun içine yumurtalarımızı kırıyoruz. Ee, normal bunu Selanik gevreği yapar gibi sadece tek farkı un yerine e, nohut unu kullanacağız. Nohut unu hazırlığında daha önce size göstermiştim. iki yumurta, yarım su bardağı süt ekliyorum ve yarım su bardağı zeytinyağı ekliyorum karışımımıza. Ayrıca e, yoğurt ekleyeceğim. Böyle iki üç kaşık, yani o da yarım su bardağı edecek kadar e, yoğurt ekliyorum. Ve önce bu sıvı malzemeleri şöyle güzelce bir karıştıralım. İyice homojen hale bir gelsinler. Biraz da su ekliyorum. Yani yarım su bardağından daha da az olacak şekilde su ekliyorum. İzleyenler bilir, her tarifime genellikle bir miktar su eklemeyi tercih ederim ben. Normal e, soğuk su ekledim. Hani sıcak kaynar su eklemedim bu sefer. Ardından kuru malzemelerimizi dahil edeceğiz bunun içine. Nohut ununu, evde kendi hazırladığım nohut unu böyle kontrollü olarak döküyorum. Çünkü nohut unu böyle suyu gördüğü anda alıp şişiyor ve birden kontrolsüz dökerseniz çok koyu bir kıvama ulaşıyor. Böyle öncelikle üç kaşık ekledim. Ee, onu bir iyice karıştırıyorum. Çünkü kavrulmuş gibi bir un olduğu için bu hemen sıvıyı içine çekmeye müsait. Daha sonra tekrardan eklemeye başladım. Toplamda yedi tepeli yemek kaşığı nohut unu ekledim ben bu malzemeye. Şimdi bir paket kabartma tozu ekliyorum içine. Vanilya koymuyorum. Kabartma tozunu aslında bir değil de böyle bir buçuk iki paket gibi eklemenizi de tavsiye ederim. İsterseniz karbonat da koyabilirsiniz. Çünkü hamur yoğun bir hamur, ağır bir hamur. Kabartmak için biraz daha fazla kabartma tozuna ihtiyacımız olabilir. Şimdi böyle kek hamuru gibi gördüğünüz gibi kıvamında bir hamur elde ettik. Güzelce karıştırıyoruz. Hiç miksere gerek yok. Direkt el çırpıcısıyla da bu işi halledebiliriz.
Kıvamı bu şekilde olması bizim için son derece yeterli. Şimdi içine kuru meyvelerimi dökeceğim. Ben e, kuru meyve olarak evde ne varsa işte kuru üzüm, dut kurusu, hurma, kuru kayısı, gün kurusu hepsini böyle ayırdım, yıkadım. Birazcık küçülttüm hani böyle kayısıları ve hurmaları. Bunları bu şekilde e, doğradım ve e, içine, hamurumuzun içine ekliyorum. Ayrıyeten fındık ve e, ceviz ekliyorum. Kuru meyve ve kuru yemiş ekliyorum. Şöyle bir yarım su bardağı kadar fındık, yine yarım su bardağı kadar da ceviz ekliyorum. Bu tamamen sizin e, tercihinize bağlı. İstediğiniz şeyi katabilirsiniz buna. Ben hiçbir şekilde içine şeker koymadığım için kuru meyve oranını artırmak istiyorum. E, gördüğünüz gibi ay çekirdeği var, e, içine koydum. Yani hayal gücünüz size kalmış. Neyi seviyorsanız, ne istiyorsanız bunun içine dahil edebilirsiniz. Bunları da güzelce şöyle bir harmanladıktan sonra şöyle bir e, borcam tepsiye ya da küçük bir fırın tepsisine yağlı kağıt serdikten sonra bunu güzelce tepsimize yayıyoruz ve pişirme aşamasına geçeceğiz. Nohut unu tabii ki doku olarak undan farklı. O yüzden bunun pişirmesi, sonraki ikinci pişirmesi yani biscotti durumu da biraz daha farklı olacak. Büyük boy e, kare bir kek kalıbım vardı benim, kelepçeli. İçine yağlı kağıdımı serdikten sonra bunu içine koydum. Fırında yüz yetmiş beş derece, yüz seksen derecede güzelce pişirdim. Pişirdikten sonra mutlaka soğutuyoruz. En az hani üç dört saat soğutun. Hat, aceleniz varsa bir saat derin dondurucuya koyun. Benim gibi bu şekilde önce üç parçaya bölün. Normal Selanik gevreğini daha küçük parçalara ayırıyorum ben. Çok ince ince kesiyorum ama nohut unu çok dağılmaya müsait. O yüzden bunu o kadar ince kesemiyorsunuz. Bakın incecik kesmeye çalıştığımda hepsi, hepsi dağıldı. O yüzden e, ben de nohut unundan yaptığım Selanik gevreğimi biraz daha kalın dilimler halinde ve çok özenerek kestim. Çok dikkatli kestim. Hani o kadar dikkat etmeme rağmen bayağı bir kırıntısı çıktı, onu da söyleyeyim size. Ee, ki bıçağım çok iyi bir bıçak. Ee, normalde en bayat ekmekleri bile sorunsuz kesen güzel bir bıçaktır. Ama bunu o kadar dikkat etmeme rağmen illaki ufanma oldu. Gluten içermediği için nohut unu böyle şeylerde dağılma çok yaşanabiliyor. Evet, şimdi böyle hepsini biraz kalın dilimler halinde kesip tekrardan tepsiye yatay bir şekilde diziyoruz ve ikinci pişirme faslı için tekrar fırına gönderiyoruz. Biliyorsunuz İtalyanlar buna biscotti deniyor diyor. Biscotti iki kere pişirilmiş, iki kere fırınlanmış anlamında. E, çünkü bir pişirme, ikincisi de kurutma için gerekli olan iki pişirme seviyesi uyguluyoruz bunda.
Ama tadını biz çok beğendik. Hakikaten normal, hani çok vicdanımız rahat olarak yiyebildiğimiz için de çok hoşumuza gitti. Biliyorsunuz bir önceki videolarımı izleyenler bilir. yirmi bir günlük böyle bir beslenme programında bunlardan destek aldım. Ve yirmi bir günde yedi kilo verdim. Çok güzel bir, e, şeydi, bir başarıydı benim için. Şu anda da ikinci yirmi bir günlük kürümü uyguluyorum. Ve bu tarz tarifler benim en büyük yardımcım oluyor. Hani şundan bir, bir parça, iki parça yediğinizde sanki böyle güzel bir kek yemişsiniz, güzel bir şekerli tatlı yemişsiniz gibi sizi mutlu ediyor. Şeker ihtiyacınızı da azaltıyor. Evet, bunun fırınlanmasından şöyle bahsedeyim. Yine normal Selanik gevreğinden biraz daha farklı fırınlıyoruz. Bunu böyle yüz yüz on derecede neredeyse bir saate yakın fırınlayın. Çünkü normal Selanik gevreği gibi çok kurumuyor. Ve daha sonra ben bunun bir kısmını derin dondurucuya koydum. Derin dondurucuda saklıyorum şu anda. Efendim, videomu izlediyseniz, beğendiyseniz mutlaka kanalıma abone olmanızı istiyorum sizden. Abonelik tamamen ücretsizdir ve bütün tariflerimden haberdar olmak için de bildirim zilini açın lütfen. Allah'a emanet olun, görüşürüz.